Office üç yüz altmış beş kurulumuna hoş geldiniz. İlk ekranda kendimizin Office üç yüz altmış beş yöneticisi olduğumuzu kabul etmemizle kuruluma başlıyoruz. Bu ekranda kutunun içerisinden çıkan ürün anahtarını buraya giriyoruz. Burada yanda lisans adeti belirecektir girdikten sonra. İleriye tıklıyoruz. Ve burada bir onay ekranımız daha var. Ürün anahtarını girdik. Şu anda ikinci adımda hesabımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bu ekranda bilgileri, kendimize ait olan bilgileri dolduruyoruz. İsmimiz, bu alana soyadını yazıyoruz. Bu alana e-posta adresini yazıyoruz. Bu e-posta adresi hizmet bildirimleri için de kullanılacaktır. Fatura ve benzeri bilgiler için de kullanılacaktır. Adres bilgilerimizi, bulunduğumuz şehri, ili, eyalet yerine ilçeyi de yazabilirsiniz. Posta kodunu yazıyoruz. Ve burada kuruluş adımızı giriyoruz. Ve yeni kullanıcı kimliğimizi alt kısımda belirliyoruz. Bu alana geçtikten sonra bu kullanıcı kimliği otomatik olarak kontrol ediliyor. Kullanıldığı için başka bir kullanıcı kimliği yazdık. Burada bir e-posta adresi oluşuyor esasında. Burada e-posta adresini daha sonra kendi alan adımıza bağlayabiliyoruz. Burada servis ve ürünlerden bilgi almak için Microsoft'un bize nasıl iletişim kurulacağını seçiyoruz ve ileriye tıklıyoruz. Evet, iki adımı da tamamladık. Şu andan itibaren ofisimizi kullanmaya başlayabiliriz. Bu ekranda da cep telefonumuzu ve e-posta, alternatif e-posta adresimizi yazıyoruz. Evet, şu aşamada Office üç yüz altmış beş kuruldu ve kullanıma hazır durumda.